Ey selam, ne habersiniz? Ee, Bugün dışarıya uzun bir süredir kendi başıma çıkmıyordum. Ee, Çıktığımda hep arkadaşlarımla falan gidiyordum. O yüzden bugün bir Beyoğlu yapsam mı diye düşündüm kendi başıma. Ama önce bir kahvaltı etmem gerekiyor. Az önce kalktım. Bir de shuttle var. Şu an saat on iki çeyrek. Ee, O yüzden hemen onu hazırlayıp e, çıkacağım. Biz aslında geçen gün Beyoğlu'na kuzenimle gitmiştik. O gün vlog çekmedim. İyi ki de çekmemişim. Gittiğimizde karnımız çok açtı. Böyle sokaklar var Galata Kulesi'nin altında. Yani bir yemek salata yüz elli lira. Yani bu şey mi? Gurbetçilerin falan takıldığı yerler, turistlerin takıldığı yerler mi diye anlamadım. O yüzden karnımı doyurup gidiyorum şimdi.
Yeah. What a beautiful day. What a beautiful lady. 気持ちいいね。気持ちいいよ。どこ行こうかな。行ってみよう。今日は休みだ、何しよう。まずはお茶でも入れまったりしよう。ザ休日って感じのレコード選び、インセンスに火をつけボケっと。窓の外は最高の天気。青い空泳いでく雲眺めてたら腹が減った。ふと何を食うかエルピー終わるまで迷う。パジャマと同じラフな普段着。携帯はなしで財布と車のキー。お気に入りのミュージックかけて drive slow homie。回すハンドルやっぱコンドルなんてことはない。客は俺のみ。開く時間にドンピシャ
Ey, şimdi Üsküdar'a geldim. Ee, gidip bir para çekmem gerekiyor. Param, nakitim hiç kalmadı. Bir bankamatiğe uğrayacağım. Üzerimi beğendiniz mi bu arada? Bugün biraz siyah beyaz yapmaya çalıştım. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Normalde bu tişörtün kolları bu kadar kısa değildi aslında. Yani kısa değil ama zaten ee, daha uzundu. Ben de uçlarını makasla kestim, böyle daha hoş oldu bence. Hava çok güzel bu arada. Saçlarım gene kabardı biraz ama. Ya benim saçlarım çok kabarıyor biliyor musunuz? Bundan hiç bahsettim mi hatırlamıyorum ama ben iki yıldır, e, yok daha fazla belki. E, bu karantina başladığından beri saçlarımı kendim kesiyorum. Öyle kaldı, alıştım çünkü. E, o yüzden birazcık dağınık görünüyor böyle ama çok da umurumda değil açıkçası.
で多く窓の外は気がつきゃトワイライ釣れる気がする。こうしちゃいられない。サウなら車の中にいればモンスター釣り上げ今日こそ step up。ずっと目星つけてたこの場所キャストした直後竿先に未体験のビッグワンとしばしファイト。浮き上がった巨体に思わずシャウト。今日は休みだ何しよう。地元をぶらりぶらりとうろつこう。行ったことないとことか攻めてこう。チープでドープで緩めに。
Ey, şimdi Kabataş vapurundan indim. Ben sanırım uzun süredir ilk defa Kabataş'a geliyorum ve ilk defa kendim geliyorum. Birazcık bilmediğim bir yermiş. Ben bildiğimi <laughs> zannediyordum aslında. Şimdi aşağı doğru yürüyeceğim. Bu Beşiktaş'la Beyoğlu'nun arasındaymış galiba. Ben öyle anladım. Şimdi önce ne yapsam diye düşünüyorum. Daha kafamda bir program oturtmadım. Galata Kulesi'ne gitmek istiyorum. Ya bu arada <laughs> Galata Kulesi demişken, vapurdayken her vapurda olduğumda klip alıyorum ya vlog çekerken. Kendimi turist gibi hissediyorum. Bir turistçilik oynuyoruz sanki. Ama bir tık da aslında öyle gerçekten. Ayda yılda bir dışarı çıktığım için öyle hissetmem normal <laughs> sanırım. Şimdi kaç dakika yürüyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ama ben yürümekten çekinen biri değilim. O yüzden yarım saat olsa da yürürüm. Niye yürüyorsun Engin diyebilirsiniz. Bilmiyorum, sarıyor valla. Sanırım burada sadece apartmanlar var. Yani ne kadar güzel bir giriş, direkt sokağın üstünde. Aa, Mimar Sinan'ın oraya gelmiş. Galata Port'a gelmişim, farkında değilim. Galata Port'u aslında ben bayağıdır görmek istiyordum ama şimdi galiba içeri giremeyeceğim. Ee, plan dışında kalacağı için çok fazla. Yani gezdiyseniz siz birazcık yazsanıza yorumlara nasıl bir yer. Sorduğum arkadaşlarım genelde hep çok boş olduğunu falan söylüyor. Sadece işte alışveriş merkezleri falan varmış. Ya o değil de benim yağ oranım düşük, zayıf biriyim ama ona rağmen şu anda buharlaşıyorum, eriyorum. Çok sıcak. Evet, güneş altında kaldığım için muhtemelen. <laughs> Evet, yavaş yavaş tanıdığım yerlere gelmeye başladım. Geçen kuzenimle gittiğimiz sokaktaki yemekler çok pahalı demiştim ya, o sokak burası sanırım. Yalan söylemeyeceğim, beklediğimden çok daha fazla insan var tepede.
Şaka yapmıyorum, yirmi yirmi beş dakikadır sıra bekledim. Ama manzaraya değer gibi ya. Teras katına çıkalım şimdi. Buranın sokakları çok güzelmiş ya. Ben nasıl buraya daha önce gelmedim?
Yeah. F East Beats. J B Poe. Yeah.
Normalde başka bir kafeye gidecektim. Programda o vardı ama burada bir bubble tea'ci gördüm. Ben de daha önce bubble tea'yi doğru düzgün denemedim. Burası inanılmaz sakin bu arada. Nasıl bu kadar sakin olduğunu anlamadım böyle bir yerin. Sadece ben varım şu an içeride. <laughs> Burası hep böyle sakin mi?
나 역시 가슴이
Vallahi bugün pazar ya, bugün akşamüstü olur.
Öyle mi?
들을 때마다 뇌가 미칠 정도로 가사를 쓰고 싶은 그때가 있지. 위통은 하나 없는 정말로 상쾌한 아침. 언제나 디엔젤로의 두 번째 그 앨범을 들을 때마다 역시 나는
Bayağı güzelmiş. Sevdim. Teşekkürler, sağ ol.
가주네. 난 역시 영혼을 그릴래 마치 델라소울 생맥주 몇
Az önce mekandan çıktım. B-Bubble eğer gidecekseniz tavsiye ediyorum. Bayağı iyiydi. Daha önceden aslında yalan olmasın, ben kahveli bir tane bubble tea içmiştim. Ama az öncekiyle alakası yoktu yani. O, o önceki içtiğim çok kötüydü. Bu bayağı iyiydi. İstiklal Caddesi'ne çıktım. Ben farkında bile <laughs> değilim bu arada nerede olduğumun. Yukarıya doğru çıkıyordum. Türk-Alman Kitabevi. Aa, caddenin üzerindekini diyormuş. Ben de diyorum neden burası çok tanıdık gibi ama değil gibi. Şu an bildiğin İstiklal'in ortasında yürüyorum. Ba- Aylardır da gelmiyordum. İyi oldu aslında.
매일 똑같이 찾아오는 다른 시간. 마와레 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 like green line. 애증의 순환선은 연착이 없지만 맞춰가긴 숨이 차 멈출 수 없지 다. Yeah. したいことばかりのリスト. 하지만 이 연극 속 몇 개의 역할도 모두 다 잘하고 싶은 맘이 커. 어디도 포기 못하는 가슴에 난 숨만 있어라면서 よかったのびくんの하나씩 그 말들 보게 보니 역시 나도 같았지. 웃음과 진지한 고민들이 더 많아지는 건 어쩌면 바람에 흔들리는 해바라기들의 어쩔 수 없는 운명일지도. 목적지 분명해도 경로는 없는지도.
Evet, kafeden çıktım. Maksimum yarım saat falan oturmuşumdur. Galiba kafe dozumu ilk mekanda biraz aldım. Şimdi yapacak pek bir şeyim kalmadı. O yüzden yavaştan eve dönsem mi diye düşünüyorum. Şimdi vapura gideceğim. Karaköy vapuruna gideceğim. Bugün güzeldi. Yine yoruldum bir tık. Yavaştan videoyu kapatmayı düşünüyorum. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.